Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce de çekmiş olduğumuz L200'ün farklı bir versiyonunu çekeceğiz. Aslında bu biraz daha makyajlısı. Şöyle ki daha önce çektiğimiz L200'de hidrolik direksiyon yoktu. Bazı ekstra özellikler yoktu. Bunda olan önceki 96 modeldi, bu 99 model. Dış detaylar çok farklı değil ama özellikle iç detaylarda bazı farklılıklar var. Gelin beraber bakalım neler varmış. Arkadaşlar aracımız 2.5 motor, yani 2500 motor, 90 beygirlik atmosferik dizel bir motora sahip. L200 olarak geçiyor. 99 yılındaki L200'ler de tabii şu standart değil, bu Ford Ranger'lardan üretilmiş, daha sonradan takılmış bir model. Yine aynı kare farlar devam ediyor. Sinyaller aynı. Mitsubishi logomuz kırmızı bir şekilde duruyor burada. L200 yazımız yan kapımızda. Gövde rengi olmayan ayna kapaklarımız var. Şurada şu detayı göstereyim. Biraz bantlanmış şu an ama şurada bir tane çanak antenimiz var. Çanak anten kadar büyük. Arkasında daha önce çektiğimiz L200'de bagaj vardı. Bunda bagaj yok. Açık kasa ama şöyle bir şeyler yapılmış tahtadan, yük taşımada vesaire daha kolay olsun diye. Geniş bir arkası var ki arkada zaten odun var. Oğlum kaçak değil mi bunlar? İyi. Kaçak olmasın. Evet, şöyle arkadan baktığımızda da şurada yine Mitsubishi yazımız var. Şurada iki tane stop lambamız dikine uzanmış. Altta plakalığımız ve yine şurada basamaklarımız var. Daha kolay çıkılıp inilebilsin diye. Mitsubishi yazan arka kapağımızı şuradan kolaylıkla açabiliyoruz. Karşıyı da Abdullah açsın. Şöyle açılıyor. Bunu da açtıktan sonra daha böyle geniş, böyle buzdolabıdır, işte çekyattır, artık ne varsa geniş bir taşıma alanı sağlıyor bize. Şöyle arka kapılarımız bayağı sert kapanıyor. Şurada havalandırmamız var. Şöyle ufak bir tane dikine. Arka kapılarımız yine manuel olarak geliyor. Burada kilit şeyimiz var, mekanizmamız var. Şuralar deri kaplanmış, biraz sert bir malzeme. Arka tarafta şu şekilde. Aslında bu işte taksiden hallice, işte dolmuştan biraz daha küçük böyle bu tarz bir araba. Şuralar biraz dar. Sonradan bu koltuklara kılıf yapılmış. Şöyle göstereyim sizlere de. Arka taraflarda yine karşı tarafta da aynı malzeme. Güzel ama 99 model olmasına rağmen oldukça temiz kullanılmış bir araç. Şurada da bir tane küllüğümüz mevcut. Şöyle ön kapının hissiyatı daha güzel. Yani arkaya göre daha güzel hissettiriyor. Yine burada da kapı tutamağımız var. Yine kilitleme mekanizmamız, kapı açma kolumuz yine gövdeyle aynı renkte burada da. Yine manuel olarak geliyor burası. Bu tarafta küllük karşımıza gelmiyor arkadaşlar. Şurada klima çıkışlarımız var. Yine şurada yan tarafa doğru klima çıkışımız var. Şurada yine gösterge panellerimiz, şurada bazı tuşu olmayan modellerimiz var. Şurada sinyal kolumuz, direksiyonumuz var. Burada en güzel zaten bunun farklı olan direksiyon, çünkü hidrolik bir direksiyonumuz var arkadaşlar. Aracımız da şu anda 297.000 kilometrede.
Yine yukarıda bu Mitsubishi L200'lerdeki saatimiz. Aynen saatimiz de doğru çalışıyor. Bunun yine ekstra farkı olarak yani 99 modellerde burada klimamız var arkadaşlar. Şöyle AC tuşumuz var. Klimalı bir model bu. Yani yeni Mitsubishi'lerle hemen hemen aynı. Orijinal teybi var üzerinde. Orijinalliği bozmamak için şuraya Bluetooth bağlantısı yapılmış. Flaşı takmak için. Ama hem orijinal teyp olması hem klimalı olması gerçekten güzel bir özellik. Bir de bu L200'lerde şuradaki yıpranma olayı burada olmamış. Yani şuralar yıpranmamış. O açıdan da gayet güzel. Şurada bir şöyle bayağı büyük bir çat diye açılan bir torpidomuz var. Yukarılarda herhangi bir makyaj aynası olmayan, şöyle bu tarafta göstereyim. Güneşliklerimiz, ortada kararması olmayan bir dikiz aynamız var arkadaşlar. Ön taraftan da şöyle bakış açısı böyle. Şurada silecekler görünüyor ufak tefek ama çok da sizi rahatsız etmiyor çünkü bayağı bir aşağıya konumlandırılmış. Şu detay benim çok dikkatimi çekti arkadaşlar. Normalde olmayan bir şey bu. Burası normalde boş. Ama bu ne Abdullah?
Bu mermi kutusu.
<laughs> Mermi kutusu.
<laughs> Askeri Ama biz bunun içine takım taklavat koyduk.
Askeri mermi kutusuymuş bu arkadaşlar.
Yolda falan kalırsak.
Yani işte her türlü böyle alet, edevat tabi olması da gerekiyor. Burada şey gibi görünüyor. Kol dayama gibi görünüyor ama değil yani.
Normalde bu.
7.62 mermi kutusu değil mi? Kaç yılından kalmıştı bu?
Evet hocam. 1984.
84'te babasının askerliğinden kalmış Abdullah'ın. Al bakalım bunu kapat ver Abdullah.
Koyan hocam.
Bıraktım mı? Bıraktım.
Aynen hocam.
Böyle askeri bir kutumuz var. Tabi bu standart olan değil. Bu sonradan eklenmiş. Evet, L200'ün motoru bu şekilde arkadaşlar. Baya günümüz motorlarına göre sade gelebilir bize. Çünkü atmosferik motor, dizel motor, yani biraz da eski bir teknoloji bir motor. Şurada ne var? Şu mesela büyük hava filtremiz baya büyük.
Bu hava filtresi. Şu direksiyon yağı.
Güzel.
Zaten motor, radyatör.
Radyatörümüz baya büyük.
Akümüz var.
Yani şuradan şuraya kadar.
Radyatörümüz büyük, evet.
Derinlemesine de baya gidiyor arkadaşlar radyatörümüz.
Derinlemesine de var.
İşte akümüz var. Baya yine büyük akü kullanılıyor.
Cam suyu, şu atık su, radyatörü.
Radyatör yedeği.
Debriyaj yağı, fren yağı, mazot filtresi.
Yani bütün parçalar var ama şey yok.
Karbüratör.
Yani çok doluluk yok. Yani buradan baktığınızda şöyle aşağıyı görebiliyorsunuz. Modern arabalarda bunları görmeniz imkansız. Şöyle baktığınızda da karşıdan bayağı geniş bir alan ayrılmış motor için. Bu geniş alanın tabi bu motor dikine yerleşmesine rağmen çok şey yapılmamış, doldurmamış. Yanlamasına olsaydı belki biraz daha şey olurdu. Daha da dar olurdu yani burası. Belki ön kısım biraz daha küçük olurdu. Bir şey bozulduğunda mesela şu hava filtresini değiştirmesi kolay. Motoru çıkarması, şuradan filtresini çıkarması. Yani böyle olduğunda motorun en azından tamiratı kolay. İşçiliği kolay yani ustalar açısından. Şimdi arkadaşlar kısa bir yol testi yapalım. Bakalım L200 bize yolda neler sunuyor. Aracın sahibi Abdullah da yanımda. Abdullah, arabadan memnun musun?
Memnunum hocam.
L200'den sıkıntı yok değil mi?
Memnunum. Yok hocam. Sadece arka koltuğu birazcık dar.
Arka taraf biraz dar. Bunun bir önceki şeyinde, yani daha önce çektiğimiz şeyde onun arka koltukları biraz genişti değil mi?
Kasasını uzun yaptıkları için. Evet, biraz daha geniş.
Bir de şöyle bir özellik var bunda. Onu da söyleyeyim. Burada koltuklar ayrı. Mesela o 96 modelde onlar da şeydi, birleşikti. Bu koltuklar böyle ayrı ayrı değildi. Böyle sanki bu eski bu 60'larda 70'lerdeki taksiler var ya, böyle birleşik boydan boya giden. Onun gibiydi. Burada da koltukların ayrılması güzel olmuş. Şöyle bir çalıştıralım arabamızı. Bakalım, bismillah. Çok güzel çalışıyor. Şöyle klimamız aktif. Herhangi bir arızalı bir yeri yok herhalde. Her taraf çalışıyor.
Yok hocam.
Bu arada şurada da bir küllüğümüz var. Bozuk paralık olarak kullanılan.
Sigara kullanmıyoruz hocam. Sağlığa zararlı.
Sigara kullanmıyoruz arabada. Gayet güzel.
Kamu spotu.
El frenini şöyle şöyle yapıyorsunuz. Şöyle bırakınca el freni iniyor. Bu devrin arabalarında böyle, uzak doğu arabalarında böyle işte mesela şeylerde de böyle. Isuzu'ların kamyonlarında falan da aynı şey mevcut. Vitesimiz 5 ileri. Şöyle yavaş yavaş yola da çıkalım. Sinyalimizi verelim. Bunun iyi tarafı hidrolik direksiyon olması. Çünkü gerçekten hidrolik direksiyon olmasaydı bu arabanın döndürmek çok zordu. Bir de direksiyon bayağı bir dönüyor değil mi Abdullah?
Dönüyor hocam. 8-9 tur dönüyor.
<laughs> Bayağı bir direksiyon dönüyor yani. Şey değil. Şöyle bir bağırtalım, motor sesini duyalım. Bunda şey de güzel oluyor. Ara gazı vermek de güzel oluyor. Yani şey hissiyatı var, kamyon hissiyatı var değil mi?
Evet hocam. Evet hocam.
Buradan baktığımızda aracın burnunu görebiliyoruz rahatlıkla. Yani park ederken falan arka taraf çok mümkün değil görmek ama ön tarafı rahatlıkla görebiliyoruz. Aynaların görüş açısı çok güzel. Böyle sağ sol aynalarını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Arkada hafif de yük olursa kasası sekmez, en azından daha güzel gider değil mi?
Evet hocam.
Yolda daha gönüllü gider. Biraz daha böyle şey olursa, arkası yüklü olursa. Motor sesi tabi dizel olduğu için, atmosferik dizel tabi yalıtım da ona göre. Motor sesi bayağı var. Şöyle bağırtınca ama basınca gidiyor yani. Çöm demiyor.
Gider hocam. Bir de tek şeyi var. Devir saati yok.
Devir saatimiz yok maalesef. Bu modellerde devir saati yapılmamış. Sadece hız göstergemiz var. Burada yakıt göstergemiz var. Bir de hararet göstergemiz var. Ama en azından hararet göstergesi var. Yani bazı araçlarda hararet göstergesi yok. Sadece ışıkla falan günümüzde bile yani. Şeylerde mesela Accent Era'larda falan hararet göstergesi yok. Sadece ışık var çoğunda.
Hı hı.
Ama bunda bunun olması güzel bir özellik. Araba bayağı güzel korunmuş. Yani şey değil. Yıpranmamış. Yani 96 pardon 99 yılından beri çok böyle yıpranmadan rahatlıkla kullanılmış.
Şuradan şöyle dönelim. Dönüş açısı da çok güzel. Bayağı bir şey gibi hissediyorsunuz. Böyle kamyon döndürür gibi değil mi?
Evet hocam.
Ama kullanması çok zevkli. Yani bu atmosferik olmasından dolayı yani biraz bağırarak gider. Ona göre tabii böyle turbolu değil. Çekişi de ona göre ama çekişinde bir rahatsızlığın var mı Abdullah?
Yok hocam.
İyi değil mi? Rahat yani.
İyi, sorun yok. Ya sadece Ermenek'in yolları birazcık yokuş biliyorsunuz. Yük attığımızda filan tarladan gelirken bayağı 1-2 geliyorsunuz hep.
Evet.
Mazota biniyor yani.
Yani biraz yakıtı ne kadar? Mesela böyle bir araba alacak olanlar şu anda güncel mazot fiyatımız 20 lira falan.
Yakıtı güncele göre kilometrede 2 lira falan yakıyor.
2 lira yakıyor. Yani
Basarsan tabii artar da bu basmadığın hali yani.
basmadan bu kadar yakıyor.
Aynen öyle.
Tabii 2 lira yaktığı için de yol testimizi kısalttık.
<laughs> Evet.
<laughs> Ne kadar çok yol testi yaparsak o kadar çok yakıt gidecek. Orası tabii işin şakası. Şimdi gürültülü bir araba ama yumuşak bir araba. Hani direksiyon mesela şöyle tek parmağınızla çevirebiliyorsunuz. Bu çok önemli. Yani ben bu tarz bir araba alacak olsam kesinlikle hidrolik direksiyon olanı tercih ederim. Çünkü neden? Hidrolik direksiyon olmayanlar, bakın şöyle rahatlıkla bunu çevirebiliyoruz. İşte istediğimiz gibi yönetebiliyoruz. Hidrolik direksiyon olmayan arabalarda bu bayağı bir zor. Yani gerçekten çok zorlanıyorsunuz. Ben diğer işte çektiğim arabada hidrolik direksiyonumuz yoktu. Öyle olunca da çok büyük problem. Yani kas gücü gerektiriyor. Arabayı kullanmak kolay değil yani. Ama bunda çok rahatlıkla aracı kullanabiliyorsunuz. L200'ümüz böyleydi. Yük taşımak için ne oldu? El freni tam çekemedik mi? Ha, çektik.
Ha,
Az önce tam çekememişiz. Yük taşımak için, böyle şehir işlerine kullanmak için ufak tefek de işte birkaç kişi kalabalık aileyseniz alınabilecek, kullanılabilecek bir araba. Dediğiniz gibi biraz yakıtı var. Parça masrafları nasıl Abdullah, onu da sorayım sana.
parçaları bazen yok, pahalı değil, ucuz.
Pahalı mı yani mesela?
Ama bazen bulunmuyor. Ya bazı parçaları. Yani bulun hani Şamandıra mesela, biz Karaman Ermenek'teyiz.
Mesela sizin neydi? Şamandıra mıydı?
Şamandıra'yı bulamadık. Mersin Mutlu'da bulamadık. Karaman'da zaten yok. Mecbur Konya'ya gidilmesi lazım.
Konya'ya kadar yolu var yani bu işin.
Konya'da bu araba gidiş dönüş birazcık yakacağı için böyle kullanıyoruz.
Aynen. Yani 1000 lira falan yakacağı için yani böyle bazı işte parça sıkıntısı olabiliyor ufak tefek ama yani genel itibariyle parçalarında çok zorlanmıyorsun. Yani çok fazla parça problemi yaşamazsınız, bulursunuz.
Yok yok, hayır.
Mesela böyle ekstra çok fazla lazım olmayan parçalar için sorun yaşayabilirsiniz. Onun dışında zaten bildiğiniz araba yani şey değil, Mitsubishi. Yani her tarafta servisi de olan bir araba. Bulamadığınız parçayı da servisten temin edebilirsiniz. Onun dışında çok da problem yaşatmayacak bir araba. Dediğiniz gibi çok büyük performans beklemiyorsanız, böyle bazen işte yüklü şekilde yokuşlu yerlerde performans benim için çok sıkıntı değil, acelem yok diyorsanız Alınabilecek, kullanılabilecek sağlam bir araba. Genel itibariyle bunlar sağlam bir araba. Zaten Suriye'de falan hep Mitsubishi kullanıyorlar. <laughs> Toyota, Mitsubishi. Oradan anlarız yani savaşta bile kullanıldığına göre bunlar sağlam araba yani. Hele kaç yıl, 22-23 yıllık bir araba bu. 23 yılda böyle sağlam gelebildiyse gerçekten güzel bir arabadır. İnşallah başka bir videoda başka bir testte görüşürüz. Mitsubishi L200'den şimdilik söyleyeceklerimiz bunlardı. Bu da ikinci testimiz oldu. Ayrıca yol testi de yapmış olduk. Diğer videomuzda yapamadığımız. Başka videoda görüşürüz arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın diyelim. Abdullah, senin söyleyeceğin bir şey var mı son olarak?
Yok. Görüşürüz <laughs> arkadaşlar.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.